Anne ya, o orta çizgi çıksın olur mu? Hani şey gibi düşün. Yani benim geleceğim bu orta çizgiye bağlıymış gibi. <laughs> Büyümüş de anasına iş öğretiyor. Sıpa. Aa, buyurun Nazmiye Hanım, buyurun. Ha hoş geldiniz. Hoş bulduk. Neyi var bunun? Onu hiç ellemeyin anne bugün. Yenilik savaşçı olduğu için böyle. Ha, ne oldu? Hiç, evet, ne olacak? Kahve bugün zarar etti. O yüzden bu da böyle dut yemiş, bunu bile döndü anne. Sen de bundan mutlusun yani, öyle mi abi? Yok be oldu. Ben sadece boy ölçüsü almayı seviyorum. Abime bak be, sen keyifliyken ne güzel laf sokuyormuşsun öyle. Hı. Ben seni yarın evde göreceğim asıl. <gülüyor> <gülüyor> yer süpürmeyle insan mı yorulurmuş be? Onu da makine yapıyor zaten. Görüyorsun değil mi haline, bir şey desene. Ah, oh, ne diyeyim kızım. Nazmiye Hanım, kalk bir çay koy da içelim ya. Allah Allah. Neyse de onu da ben koyayım. <laughs> Yelda Hanım her seferinde bana kızmayı nasıl başarıyor? Ya geldim gidiyorum anneni hala çözemedim ya. Ne meraklıymış gitmeye düşüremedi dilinden. Yani beni cezalandırmak için öyle dedi belki de. Gider ayak hazırını işiteceğim varmış. Ayşe. O kadar sıkıntı olacaksa sana sen gelmek zorunda değilsin. Ben giderim babamla. Sürekli ben gideceğim gideceğim diyorsun ya... ...zaten kimse demez o gün de Ayşe gelmemişti diye. Hatırlamazlar bile. Dünden razıymış unutmaya. Söylemeden durmuyor sanki. Ben zaten kim ne der diye gitmiyorum ki yani. Musim babanın yanında olmak için gidiyorum. Yani gittiğimde de kimin ne düşüneceği çok da umurumda değil. Bir de zerre umurumda değilsin deseydi. İyi. Nasıl istiyorsan öyle yap. Benim için şey fark etmez. Varlığımın yokluğumun anlamı yok demek. İyi tamam. Ha e, bir de giderken. Anladık gideceksin yolun açık olsun. Giderken yanımıza bir şeyler alalım diyecektim ama yeri gelmişken söyledin yani sağ ol. Dediğim gibi kimse hatırlamadan hiç olmamışım gibi giderim. Hadi yatalım artık. Sabah erken kalkacağız. Ne Hı? yapıyorum sence? Ben Kerem bak yatmaya geldim. Yatıyorum yani. Evet. Sultanım ne okuyorsun? Hadi bak iz sütün artık çok geç oldu yatalım. Ne uykusu Samet ya? Çok az vaktimiz var. Dokuz ay. Bu dünyanın bilgisini öğrenmeye yeter mi hiç sanıyorsun? Bizim yavrumuzun bütün ihtiyaçlarını karşılamamız lazım. E tamam işte. Bak süt iç bol bol kalsiyum al. Samet sen adamı duymadın mı? Bizim çocuğumuz dahi olacak. Bu normal çocuk değil ki kalsiyumu ver geçsin. Bu çocuk belki baba demeden önce kuantum diyecek. He? Ha? Böyle kala kalırsın işte. Bütün bu kitapları okuman lazım Samet. Başla. Hülya bunun özeti yok mu ya? Samet, ben kimseye arkamdan o koskoca dahi çocuğu bilgi açlıklarıyla körattiler dedirtmem çocuğumuz için yap bunu. Dünyanın geleceği için yap. Çocuğumuz için. Ben yani dünyanın geleceği için okuyacağım bunu. Ah, o kuantum fiziğinden başla. En kolayı oymuş. Koy çocuğum onlar arkaya. Musim baba. Günaydın. Aa, niye bu kadar erken kalktınız ya? Daha kuşlar uyanmadı. Ee, erken kalktık çünkü biz de seninle geleceğiz. Yoksa anneniz sizi benim başıma bekçi mi tayin etti? Ha, yok. Dün gece biz karar verdik. Gidelim dedik, biz de bir orman havası alalım dedik. E hem fena mı olur Musim babacığım? Hep beraber vakit geçiririz. Atlayın o zaman haytalar. İşte gençlik dediğim budur. Aklına estiği zaman alıp başını bir yerlere gidebilmek. Hadi bakalım. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Belgrad Ormanı'na mı? Sen hiç merak etme. Ben rotayı çizdim bile. Bak işte buraya gidiyoruz. <laughs> Baba Amazon'a gitseydik bari gitmişken. Dostum babacığım Kerem haklı. Daha yakın bir yere mi gitseydik? kızım piknik yapmaya gitmiyoruz ki. Kamp yapmaya gidiyoruz ya. Atlayın hadi, atlayın. Hüseyin oğlum, sen şu rotayı takip edersin. he hadi geçin bakalım. Kerem, Volkan'a yetişebileceğiz mi biz? Yetişiriz, yetişiriz. Sen bakma şimdi onun öyle dediğini o yatağından başka bir yerde uyuyamaz. Nihat, kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Nereye kadar bu pembe rüyalar